İyi akşamlar sevgili izleyenler. Ben Lilit Muradyan, Reopen Media'nın Türkçe haber bülteniyle karşınızdayız. Bugünkü programımızda sizler için dünyadan ve bölgemizden en güncel gelişmeleri derledik. Bölgemizde savaş kızışıyor. ABD açıkça İsrail'e katıldı ve İran'a ait 3 büyük nükleer tesisi vurdu. Çeşitli ülkeler ve uluslararası kuruluşlar Başkan Trump'ın kararını eleştirirken Tel Aviv'de Trump'ın fotoğrafını olduğu devasa teşekkür pankartları asılıyor.
İnanması güç ama Donald Trump İran'ı vurma yönündeki kesin emri bir golf kulübünde verdi. Trump, ABD aralarında ana tesis olan Fordo'nun da bulunduğu İran'ın 3 nükleer tesisini vurdu. İran'ın tüm nükleer tesisleri yerle bir edildi diye açıklama yaptı. ABD Silahlı Kuvvetleri, Fordo, Natanz ve İsfahan'daki 3 İran nükleer tesisini başarıyla vurdu. Şimdi barış zamanı, bu ABD, İsrail ve dünya için tarihi bir andır. İran şimdi bu savaşı bitirmeyi kabul etmelidir. ABD, İran'ı Amerikalıların tabiriyle tüm bombaların anası olarak bilinen bir mühimmatla vurdu. İran'ın nükleer programını yok ettik. Bu tarihi bir saldırıydı. Bu sırada B-2 Spirit bombardıman uçakları 2001'den bu yana en uzun görevlerini gerçekleştirdi ve bombaların anası olarak bilinen sığınak delici bomba ilk kez savaş koşullarında kullanıldı. Hegseth, ABD'nin saldırılara haftalar boyunca ve büyük bir gizlilik içinde hazırlandığını itiraf etti. Amerikan saldırılarının ardından İsrail Başbakanı Netanyahu, ağlama duvarına bir not bırakıp dua etti, ardından kapsamlı bir teşekkür mesajı yayınladı. Amerika eşsizdir. O başka hiçbir devletin yapamayacağı bir şeyi yaptı. Başkan Trump, size minnettarım.
Tüm Tel Aviv Trump'a minnettar. İsrail'in başkentinde üzerinde "Teşekkürler Sayın Başkan" yazan devasa afişler asılı. Bu arada İran, ABD'nin bombaladığı 3 nükleer tesisin tümünü önceden tahliye ettiğini iddia ediyor.
Birleşmiş Devletler Güvenlik Konseyi toplandı ve ABD fiilen İran-İsrail çatışmasının bir tarafı haline gelmiş olsa da Bakan Pete Hegseth İran'a yönelik Amerikan saldırılarından sonra barışa doğru ilerleme zamanının geldiğini açıkladı.
İran Dışişleri Bakanı Abbas Arakçi, Moskova'da Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'le bir araya geldi. İslam Cumhuriyeti'nin baş diplomatı, İsrail ve ABD'nin İran'a yönelik eylemlerini yasa dışı olarak nitelendirdi. İsrail ve ABD'nin saldırgan eylemlerinin kesinlikle gayrimeşrudur ve uluslararası normları ihlal etmektedir. Biz şu an ülkemizin egemenliğini savunuyoruz ve savunmamız tamamen meşru bir nitelik taşımaktadır. Vladimir Putin'e göre ABD'nin İran'a yönelik saldırısı hiçbir temeli ve gerekçesi olmayan, tamamen provoke edilmemiş bir saldırganlıktır. Görüşmeden önce Arakçi, Moskova'ya varır varmaz İran ve Rusya'nın ortak tehditlere karşı koymak için her zaman yakın istişarelerde bulunduğunu açıklamıştı. İran ve Rusya arasında istişareler her zaman olmuştur ve biz her konuda birlikte çalışıp danışarak pozisyonlarımızı koordine ettik. Şu anda bölgede pozisyonlarımızın daha hassas, ciddi ve dikkatli olmasını gerektiren özel koşullar bulunmaktadır. Bir gün önce İslam Cumhuriyeti Dışişleri Bakanlığı, ABD'nin İran'ın barışçıl amaçlı nükleer tesislerine yönelik askeri saldırganlığını şiddetle kınamış ve İran'ın ulusal çıkarlarını korumak için ABD'nin askeri saldırganlığına tüm gücüyle direnme hakkını saklı tuttuğunu ilan etmişti. Önceki gün ABD saldırısını Rusya ve Çin kınamış, aynı zamanda BM Güvenlik Konseyi toplantısı talep etmişlerdi. Türkiye'nin de aralarında bulunduğu birçok ülke ise yalnızca endişelerini dile getirmişti. Rusya Dışişleri Bakanlığı özel bir açıklamayla egemen bir devletin toprağının füze ve bombalı saldırılara maruz bırakılmasına yönelik sorumsuzca alınan bu kararın hangi argümanlarla gerekçelendirilirse gerekçelendirilsin, uluslararası hukuku, BM şartını ve daha önce bu tür eylemleri kesin bir dille kabul edilemez olarak nitelendiren BM Güvenlik Konseyi kararlarını ağır bir şekilde ihlal ettiğini vurgulamıştı. Üstelik bu saldırıları gerçekleştiren ülke, BM Güvenlik Konseyi'nin bir üyesidir. Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov, meşru müdafaa hakkının BM şartı dikkate alınmadan kullanılmasının dünya düzeninde tam bir kaosa yol açacağı uyarısında bulundu. Çeşitli Amerikalı yetkililer Birleşik Devletler'in İran ile savaşta olmadığını, bunun devamı gelebilecek tek seferlik bir saldırı olduğunu ve daha fazlası olmadığını belirtiyor. Savunma Bakanı Pete Hegseth'in de dediği gibi barışa doğru ilerleme zamanı gelmiştir. Dışişleri Bakanı Marco Rubio, CBS televizyonuna yaptığı açıklamada Washington'ın İran'ın çıkarlarına hizmet edecek bir anlaşmaya hazır olduğunu, ancak Amerikan tarafının İran'ın nükleer hedeflerinden vazgeçmesini talep ettiğini söyledi.
Dışişleri Bakanı, eğer aptallık edip Amerikalılara veya Amerikan çıkarlarına saldırmazlarsa şu an için İran'a karşı bir askeri operasyon planlanmıyor diye belirtti. Başkan Yardımcısı J.D. Vance ise Washington'ın Orta Doğu'da uzun süreli bir çatışmayla ilgilenmediğini, çünkü bunun bölge için kesinlikle yıkıcı olacağını ifade etti. Avrupa Birliği Yüksek Temsilcisi Kaja Kallas, İran, İsrail ve ABD'ye müzakere masasına dönme çağrısında bulundu. Aynı zamanda İran'ın nükleer silah üretmesine izin verilmemelidir çünkü bu bölgesel seviye için bir tehdit oluşturacaktır diye vurguladı. Papa 14. Leo'da barış çağrısı yaptı. Papa bugün her zamandan daha fazla barış çağrısını, insanlığın sorumluluk ve sağduyuya davet eden çığlığını duyulduğunu belirtti. Bunlar yalnızca çatışmaları körükleyen silahlar ve retorik söylemlerle susturulmamalıdır. Savaş sorunları çözmez. Aksine halkların tarihinde derin yaralar açar.
Tüm bu gelişmelerin ışığında İran parlamentosu dün Hürmüz Boğazı'nı kapatma lehine oy kullandı. Nihai kararı Ulusal Güvenlik Konseyi alacak. Belirtmek gerekir ki Hürmüz Boğazı jeopolitik, ekonomik ve askeri açıdan devasa öneme sahip bir deniz güzergahıdır.
Hürmüz Boğazı henüz tam olarak kapatılmadı. Ancak birkaç saat içinde küresel petrol fiyatları şimdiden yaklaşık %20 artarak 77 dolara ulaştı. Uzmanlara göre önümüzdeki günlerde varil başına fiyat 100 dolara kadar yükselebilir. İran Meclisi, ABD'nin İran-İsrail savaşına açıkça dahil olmasının ardından pazar günü oy birliğiyle Hürmüz Boğazı'nı kapatma kararı aldı. Armen Manvelyan'ın değerlendirmesine göre bu abluka yaklaşık 1000 gemiyi etkileyecek. Kendisi çatışmanın devam etmesi ve Hürmüz'ün tamamen kapatılması durumunda çok ciddi ekonomik ve lojistik sorunların ortaya çıkacağı ihtimalini dışlamıyor. ABD'nin kendi petrol endüstrisi bulunmaktadır ve dış piyasalarda petrolü daha yüksek fiyattan satarak ithal petrole ödediği yüksek maliyeti telafi edebilir. Bu da küresel pazardaki konumunu korumasına olanak tanır. Günümüzde ABD'nin Orta Doğu'dan yapılan tedariklere olan bağımlılığı azalmıştır. Bütün bunlara ek olarak bu durumdan kar sağlayacak devletler de mevcuttur. Diğer yandan Hürmüz'ün kapatılması durumunda Katar'dan Avrupa'ya yapılan sıvılaştırılmış gaz ihracatı da duracaktır. Bu durum ABD için Avrupa pazarlarındaki kendi ağırlığını artırmak adına iyi bir fırsattır. Boğaz'ın kapatılması Çin ekonomisine de darbe vurabilir. İran, Çin'e günde yaklaşık 2 milyon varil petrolü tam da bu boğaz üzerinden ihraç etmektedir. Dolayısıyla Çin'e karşı yürütülen ticaret savaşı göz önünde alındığında Hürmüz'ün felç edilmesi ABD'nin çıkarlarına da hizmet edebilir. Nihayetinde uzmana göre boğazın kesin olarak kapatılıp kapatılmayacağı İran'ın etrafındaki çemberin ne kadar daralacağına bağlıdır.
İran, Azerbaycan'ı vurma seçeneğini değerlendiriyor. Bu konuyu tanınmış İranlı analistlerden biri İran devlet televizyonlarından birinin yayınında dile getirdi. Son dönemde İran ve Azerbaycan ilişkilerinde Azerbaycan'a İsrail ile olan yakın bağları ve İran'daki ulusal azınlıklar meselesi nedeniyle gerginlik artmıştır.
Son zamanlarda İran ve Azerbaycan arasındaki söylem, karşılıklı suçlamalardan açık askeri tehditlere vararak eşi benzeri görülmemiş bir gerginliğe ulaştı. İran ve Azerbaycan ilişkileri, Azerbaycan'ın İsrail ile olan yakın bağları, sözde Zengezur koridoru etrafındaki İran'ın endişeleri ve İran içindeki Azerice konuşan nüfus meselesi de dahil olmak üzere bir dizi faktöre bağlı olarak son yıllarda sık sık gerilmiştir. Bu bağlamda Şii ilahi sanatçısı Gulam Rıza Gulizade'nin yılbaşında Erdebil'de gerçekleştirdiği Bakü karşıtı ateşli konuşması özellikle dikkat çekiciydi. Benzer şekilde Azerbaycan'ı İsrail ile işbirliği yapmakla açıkça suçlayan Erdebil Cuma Namazı İmamı Ayetullah Seyyid Hasan Amili de düzenli olarak Azerbaycan karşıtı açıklamalar yapmaktadır. İran'dan gelen bu söylemler Azerbaycan'da yanıtsız kalmadı. Bakü Üniversitesi öğretim üyesi ve İlham Aliyev'in kıdemli danışmanı Gabil Hüseyinli şöyle bir açıklamada bulundu. Halkım, yani İran'ın Azerice konuşanları, ayaklanmaya ve mollaları kovmaya hazırdır. Halkımız Erdebil Mollası Ayetullah Seyyid Hasan Amili'nin beynine kurşunları boşaltabilecektir. İranlı din adamına karşı daha sert bir açıklama ise Azerbaycan Ekonomi Bakanı Mikail Cabbarov'dan geldi. Amili'nin kafasını kendi toprağımızda Erdebil'de keseceğiz. İran-İsrail geriliminin arka planında İranlı uzmanlar, Azerbaycan'ın İsrail ile İran'a karşı operasyonlar yürütmesi için bir platform sağladığı tezini dolaşımda tutmaya devam ediyor. Güney Kafkasya meseleleri uzmanı İranlı İhsan Muhavvediyan, sosyal medyada iddiasına göre Hazar Denizi'nde, Ramsar kıyısında bir İsrail savaş uçağının yakıt tankını gösteren fotoğraflar yayınladı. Muhavvediyan şunları kaydetti. İsrail ülkenin batısında değil mi? O zaman kuzeyde ne işi var? Bu soruyu Bakü'ye sormak lazım çünkü o bölgedeki Siyonist rejimin ikinci şubesidir. Rejimin sorunu çözüldükten sonra Bakü şerri de çözülmelidir. İran devlet televizyon kanallarından birinin yayınında tanınmış analist ve İslam Devrimi Muhafızları Ordusu'yla bağlantılı kişilerden Doktor Hoşçeşmin mevcut durumda İran'ın olası eylemlerini sundu. Ona göre İran iki temel amaçla Azerbaycan topraklarına saldırma olasılığını değerlendiriyor. İsrail savaş uçaklarının yakıt ikmal kaynağını kapatmak, çünkü ona göre bu uçaklar Azerbaycan'da yakıt ikmali yapıyor ve İran için hayati önem taşıyan Kuzey-Güney güzergahını kapatmayı amaçlayan Zünük bölgesindeki olası operasyonları önlemek. Güney Kafkasya meseleleri uzmanı İranlı İhsan Muhavvediyan, Aliyev yönetiminin İran'a karşı düşmanca politika yürüttüğünden duyduğu memnuniyetsizliği bir kez daha vurguladı. İran'ın, Siyonist rejimin tarafından kullanılan Azerbaycan üslerine, özellikle Sitalçay, Bakü, Zangilan ve Laçın bölgelerindekilere yönelik bir askeri saldırısının bu rejimin kabiliyetlerini sınırlayacağını belirtiyor.
Şimdi de bugünlerdeki jeopolitik kargaşanın bu sonucu olarak ikinci plana itilmiş gibi görünen Rus-Ukrayna çatışmasına değinelim. Rus-Ukrayna cephesinde savaş devam ediyor, kurbanların sayısı ise artıyor.
Belirtildiğine göre Rusya dün gece yaklaşık 400 drone ve 32 füze kullanarak Kiev'e drone ve füze saldırıları düzenlemiştir.
Kiev'de gece düzenlenen Rus saldırılarında hayatını kaybedenlerin sayısı 5'e yükseldi. 19 kişi de yaralandı. Füze saldırısı sonucu bir konut binası neredeyse yerle bir oldu. Çernigiv Oblastı'nın Snovsk yerleşim yerinde de saldırı sonucunda 2 kişi hayatını kaybetti, 10 kişi ise yaralandı. Rusya Savunma Bakanlığı, 137 bölgede mühimmat depolarına, drone operatörü eğitim merkezlerine ve Ukrayna birliklerinin geçici konuşlanma noktalarına saldırılar düzenlendiğini iddia ediyor. Tüm dünyanın dikkati İran-İsrail çatışmasına odaklanmışken, Rusya-Ukrayna semalarında insansız hava araçları ve füzeler sivil yerleşim yerlerini hedef alıyor. Ukrayna, Rusya'yı yaklaşık 352 adet Şahit tipi İran yapımı insansız hava aracı ve 16 adet İskender füzesiyle saldırmakla suçluyor. Rusya tarafı ise hava savunma sistemlerinin son bir gün içinde 7 adet Amerikan yapımı C-Dan füzesi ve 123 adet drone vurduğunu bildiriyor. Cumartesi günü Vladimir Putin, Ukrayna'ya yönelik eski bir barış teklifinden bahsetti ve ardından Rus askerlerinin rotasının siyasi kararlarla değil, savaş alanında çizildiğini açıkladı. Eski bir kuralımız var. Rus askerinin ayağının değdiği yer bizimdir. Pazar günü Rus Silahlı Kuvvetleri, Harkov Oblast'ındaki Petrovskaya ve Donetsk bölgesindeki Perebudova yerleşim yerlerini ele geçirirken, aynı zamanda Çasov Yar ve Krasnolimansk yönlerindeki pozisyonlarını da iyileştirdi. Zelenski, Putin'in bu açıklamasıyla herkesin, özellikle de ABD'nin gözünü boyadığını söyleyerek yanıt verdi. Ukrayna Devlet Başkanı, Rusya mevkidaşını suçlayarak Rusya Devlet Başkanı'nın Ukrayna'ya göz dikmesi yeni bir şey değil dedi. Ve o, Ukrayna'dan ve karada Rus askerlerinin çizmelerinden bahsettiğinde aslında Belarus, Baltık ülkeleri, Moldova, Kafkasya, Kazakistan gibi ülkelerden ve Rus katillerin ulaşabileceği yeryüzündeki tüm yerlerden bahsediyor. Putin'in iktidarı, Rus katillerin imkanlarının bittiği yerde biter. Zelenski ayrıca Ukrayna'nın savunması ve Rusya üzerindeki ek baskı konularını görüşmek üzere bugün Büyük Britanya'yı ziyaret etmesi gerektiğini bildirdi. Savaşın 3. yılında Rus tarafı savaşı mevcut sınırlarda, yani kim neredeyse prensibiyle bitirmeyi teklif ediyor. Kontrolü altındaki birkaç bölgeyi kaybeden Ukrayna ise bu duruma katılmıyor.
Suriye'nin başkenti Şam'daki Aziz İlya Kilisesi'nde meydana gelen terör saldırısı sonucunda en az 22 kişi hayatını kaybetti. Yaralıların sayısı ise 50'yi aşıyor. Belirtildiğine göre terörist önce kalabalığa ateş açmış, ardından da kendini patlatmıştır.
Bir terörist pazar ayini sırasında Şam'daki bir Ortodoks kilisesine girerek inananların üzerine rastgele ateş açtı ve ardından kendini patlattı. Hayatını kaybedenlerin sayısı 22'ye ulaşırken 50'den fazla kişi de yaralandı. Aziz İlyas Rum Ortodoks Kilisesi'nin papazı teröristlerin iki kişi olduğunu anlattı.
Papaz, kilisenin dışından silah sesleri duyduk, ardından üzerlerinde patlayıcı yelekler olan iki kişi içeri girdi, ateş açtı ve yeleklerini patlattı. Suriye İçişleri Bakanlığı, intihar bombacısının İslam Devleti, IŞİD üyesi olduğunu açıkladı. Bu saldırı, eski Cumhurbaşkanı Beşar Esad'ın Aralık ayında İslamcıların öncülüğündeki bir isyanla devrilmesinden bu yana, Şam'da gerçekleşen ilk terör saldırısı oldu. Esad'ın devrilmesinden bu yana, İslam Devleti IŞİD, Suriye'deki kiliselere yönelik birkaç saldırı girişiminde bulunmuş ancak hiçbiri başarılı olamamıştı. Ocak ayında geçiş hükümetini devralmadan önce Esad'a karşı saldırıyı yöneten Suriye Devlet Başkanı Ahmet El-Şara, defalarca azınlıkları koruyacağını açıklamıştı. Yunanistan Dışişleri Bakanlığı saldırıyı kınayarak iğrenç bir saldırı olarak nitelendirdi. Saldırıyı bu arada Suriye'nin yeni lideri El-Şara'nın Cumhurbaşkanı olmasını ve dünyanın onun terörist geçmişini unutmasını sağlayan Türkiye'de kınadı.
Bugünkü haber bültenimiz burada sona eriyor. Tüm gelişmeleri Reopen Media'nın dijital platformlarında takip edebilirsiniz. Yarın güncel ve güvenilir haberlerle yeniden buluşmak üzere. İyi akşamlar dileriz.